Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere PKX'de oynuyoruz. Ve PKXD'de arkadaşlar biz birlikte beraber pet takası yapacağız. Arkadaşlar benim petlerim bir bug oldu ve hepsi gitti. Arkadaşım pet kasabilmem için bana güzel petler verdi. Şimdi bu petlerle pet kasacağız arkadaşlar. Yani bayağı bir pet toplayacağız. 14 tane petim var şu ana kadar. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuz açıldı. Hemen sizi küçük bir dansla karşılıyorum. Şöyle ilk önce size petlerimi göster. Avatara girdik yanlışlıkla. Biraz oyunum ilk başlarda donuyor. Sonra akıcılaşıyor. Merak etmeyin. Şöyle gördüğünüz üzere 13 pardon 14 zannettim ben. Hemen bütün petlerim açılsın. Bunlarla pet kasabileceğiz. Şöyle petlerimi. Rakun Voxel tavuk. Hemen şöyle çizeyim altlarını. Rakun Voxel tavuk. Pis kokulu. Bu pis kokulu bana arkadaşım verdi. İsmini neden pis kokulu koymuş bilmiyorum. İki ayaklı Doberman Van kedisi. Hayden yılanı. Bu kalemun. Karanlık gölge domuzu. Sonrasını sayıyorum. My Melody kedisi, Flamankası, sihirli yarasa, sırlar ayıcı ve iki ayaklı uzay köpeği var arkadaşlar. Hadi o zaman arkadaşlar gelin. Merhaba. Merhaba. <laughs> Çok tatlı bu arada kız. Kızın kıyafeti çok tatlı. Ne oldu? Arkadaşlar pet takası yapacak. Öyle hissettim ve pet takası için bize başvurdum. Hadi o zaman pet kasabilmek için. Oh, bak bak. Sana ona karşılık yani My Melody kedisini istiyor arkadaşlar. Tabii de vereceğim yani. Crappy'yi ben çok seviyorum ama My Melody kedisini de çok istiyorum. Bu yüzden arkadaşlar ben ona Voxel tavuk vereceğim. Voxel tavuk. Hadi. Oh. Arkadaşlar hemen şuradan notu alalım. Arkadaşlar ya <laughs> üzgünüm. Yapamam. Yapamam. Flemenksı var.
Arkadaşlar ben bir bu pet takasını arkadaşımızı üzmeden yapayım ve geleyim. Arkadaşlar şeyin süresi doldu. Pet takasının süresi doldu. Çocuk oyundan çıktı. Verecektim. Hatta dedim ona vereyim diye. Ama <laughs> neyse, hadi pet takası yerine girelim. Evet arkadaşlar, giriş yaptım. Gördüğünüz üzere. Şöyle, evet. Arkadaşlar bu arada bunu yeni aldım. Çok tatlı değil mi? Bu saç kafasındaki kırmızı şeyi saymayın ve de yüzü saymayın. Çok tatlı değil mi? Gerçekten ben bayıla bayıla aldım. Tam az önce. Neyse devam edelim. Bu özel bir şey. Bu özel bir şey. Evet arkadaşlar, o zaman biz hemen en güzel petimi çıkardım. Sihirli yarasayı ben... Ayıcık, ayıcık, ayıcık sihirli yarasadan daha değerli biliyorsunuz ki. Burada ayıcıklı biri var mı? Varmış aslında bir sürü kişi ama bilmiyorum. <laughs> Yani benim yerimde onları seçerler ama belki de onlar hayır demiştir. Bunu almak istemişler. Şu tilki kiti alsam bir tane bedavaya bayağı bir kârda çıkarım ama vermezler tilki kiti. Zaten benim petlerim gitmeden önce 150 petim vardı. Şimdi 14. 150 petim vardı arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Şimdi 14. Böyle bir şey yok arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok. 150'den 14'e düştük. Neyse ki pet yani. Başka bir şey değil. Yani pet değil, başka bir şey değil. Bu bana mı soruyor? Ama hayır. Ama hayır. Teşekkürler ama hayır. Tamam, okey arkadaşlar. Şunun yüzünün dibine bakın, çok tatlı. Çok hoşuma gidiyor nedense bilmiyorum yüzü. Arkadaşlar elmasıma bakmayın lütfen. Lütfen elmasıma bakmayın. Elmasım neden bu kadar az diyeceksiniz. Çünkü pet almakla uğraştım arkadaşlar. Evet evet. <laughs> Yani bu kıyafeti alınca bug oldu. Bu dans geldi bana nedense. Zaten vardı, bir daha geldi. <laughs> Sonra işte 60 elmas geldi. Bug'lar oldu bize. Ama iyi bug oldu bu <laughs> sefer. Mutlu bir bug'dı. Evet, aslan. Oh. Bunları mı vereyim onu ya? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Duru TV, Duru TV ne istiyorsun? Duru TV. Duru TV attı bize istek. Efendim Duru TV ne veriyorsun? Mavi makav. Oo. Daha birkaç tane bak, altısını da doldursam veririm bu arada. Daha fazla boncuk. Veririm bu arada. Altısını doldursam veririm. Çünkü bana lazım. Daha fazla boncuk. Bu özel. Bu özel bir şey. Ne? Arkadaşlar bu ne? Ben niye buna kabul edeyim? Yani <laughs> onlarla iyi pet kasılırdı evet. Ama yani ben niye ayrıca yani onları vereyim arkadaşlar? Böyle bir şey yok ya. Yani Duru TV. İlk verdiğin o üçünü kabul edebilirdim aslında. Gerçekten güzel vermişsin ama üzgünüm. Kabul edemem. Benim arkadaşım da zaten dolu şey. Ayıcık yumurtası var. Birazcık ayıcıklarla bu yüzden pet kasmam lazım arkadaşlar. Aslında kabul edebilirdim Duru TV'nin teklifini. Sana bunu versem ne verirsin? Hangi saat dostu istiyorsun? Yeşil yazalım. Yeşil. Tamam. Bir dakika. Bir ünlem neredeydi? Bir ünlem. Daha fazla boncuk. Bir. Tamam o zaman verme abla. Üzgünüm yani. İki tane şey istiyorum ben. Üzgünüm, veremem. Veremem, veremem, veremem. Yapamam, yapamam, yapamam. Yeşil bir, daha fazla boncuk. Tamam diyor. Hoşça kal. Bay bay. Zelay 7879. Teşekkürler. Uğraştı yine de yani yapabileceğini yaptı bize. Ama benim biraz pet kasmam lazım. Bu yüzden kabul edemedim. Üzgünüm. Bir dakika, seni arkadaşa eklemek istiyorum. Çünkü uğraştı bir de. Kız çıkarken hoşça kaldı. Üzüldü ya. Bir dakika, nerede o?
Neredesin? Çıkmadın değil mi? Bu değildi. Kimdi? O muydu yoksa? Zela mıydı? Çıktı ki o. O muydu? Yoksa başka bir yerde mi? Zera mıydı? Zela mıydı artık neydi? Neyse arkadaşlar demedim seni. Belki sonradan pet takası yapardım diye. Pet kastıktan sonra ama üzgünüm. Evet. Merhaba. Neredeydi bizim selam? Selam. Selam dostum. Üzgünüm. Bende yok. Kapatacak mısın böyle? Ya. Ay bak bu da güzel bir arkadaşımız. Yine bize yardımcı oldu. Duru TV bir dakika. Arkadaşlar Duru TV pet takas. Ay yanlış kişi yaptım. Aferin bana. Yanlış kişi yaptım. Duru TV, Duru TV gel. Duru TV, Duru TV, Duru TV, Duru TV. Duru TV, Duru TV. <laughs> Pardon, pardon, pardon. İsimliyle dalga geçtim. Pardon. Evet. Kim benimle pet takası yapmak ister? Kim benimle pet takası yapmak ister? Kim ben? Arkadaşlar videoyu böyle başlatmak isterdim. Ama video başlatacaktım, sorun oluştu. Böyle başlattım. <laughs> Sabırsızlandım sizinle buluşmak için. Evet. Ay arkadaşlar birazcık pet takası yapın. Fotoğraf çekilmeye gelmişsiniz resmen buraya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Nane. Duru TV. Duru TV. Gelir misin? Pet takası yapalım. Uf, arkadaşlar kimse bende pet takası yapmıyor. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey yok. Şu an bana inatlar. <laughs> Pet takası yapmayacağız sen ne diye inatlar bana şu an. Şu o ayıcık. Hangi saat dostuysa. Buna ayıcık vereceğim arkadaşlar. Birlik ayıcığı diyor ama herhangi bir ayıcıktır belki. Şu kıza da bir istek. Kız gel, kız gel. <laughs> Defne bana istek attı. Aynı isimdeyiz Defne. Niye? Gerçekten mi? Birinci çekim başka. Arkadaş edelim mi? Arkadaş olalım mı diyor.
Arkadaşlar olurum, olalım, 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 olalım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber eğleniyoruz. Uf arkadaşlar ben birazcık pet takasına girmeye çalışacağım. Pet takasına girdiğimde hemen sizlerle olacağım. Arkadaşlar ben uğraştım uğraştım bir türlü takasa giremedim. Bakın az önce de attım. Olmadı. Şimdi o yüzden farklı bir dünyaya gideceğim. Gireceğim. Evet arkadaşlar geldik. Buraya kesinlikle bakmadım ve girdiğim an karşıma iki tane ayıcık çıktı. Evet. Şimdi evet biri bana direktman istek attı. Bakalım ne verecek. Umut ayıcı güzel. Oo. Güzel bir oo body. Bir dakika nasıl yazılıyormuş hemen kodlayalım şunu. Bu Didi. Bu Didi. <laughs> Bu Didi. Bu di goril. Bu di goril. Bu da altın goril. Body altın goril. Body altın goril. Oo, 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 oo. Bir şey neşeli ayıcık herhangi bir kart seç. Şimdi arkadaşlar buradan body altın gorili seçeceğim. Ve body goril. Body altın goril. Evet, body altın goril. Ve dinozor yazabiliyoruz. Dinozor. Dinozor. Evet. Bekleniyorsun dinozor. Ve dinozor. Teşekkürler. Ben de sana ne vereceğim biliyor musun? Bak. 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 Ne kadar güzel. Aa, bu ne? Ne alaka gerçekten? Hadi, hadi. Hadi kârdasın. Ne? Ya benimkiler daha güzel. Ben gidiyorum ya. Allah'ım. Neyse. Hadi Asya. Asya'cığım. Sana güveniyorum. Asya. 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 PKX Asya. PK. Sen ne oldu be? Neyse.
Bulutlar karardı. Arkadaşlar bir türlü pet takası yapamadım. Bir tane bile yapamadım galiba. Bir tek o. Ben buna ayıcık veririm. Gerçekten veririm bu arada. Ne? Megadino istiyorum. Mechadino. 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 Kabul. Kabul. Mechadino'yu vermiyorsan istemiyorum. Tamam. Ayıcık veriyorum. Nesini istemiyor. Allah'ım yarabbim. My Melody kedisi. Ve dur daha bitmedi. Bunu ister mi? Bak bu arada benimkiler daha güzel. Benimkiler daha güzel bu arada. Benimkiler daha güzel. Hakkımı yeme. Gerçekten mi? Daha fazla boncuk diyoruz. Daha fazla boncuk. Bir. Bir. Daha fazla boncuk. Yeter. O. Veririm bu arada. Vereyim mi arkadaşlar? Vereyim mi? Marmelade kedisini çıkartıp vereyim mi? Niye reddediyorsun ya? Verecektim. Mariam. Aynı mı acaba? Bilmiyorum ki. Selam dostum. Ben buna ayıcık veririm abi. Ben buna ayıcık veririm. Al senin olsun. Git kardeş. Al git. Al git. Al git. Al git. Al git. Ne yazıyor? Al git. Mis gibi ayıcık işte. Mis gibi ayıcık. Ha, bunu mu istemiyorsun? My Melody kedisi var. Bu var. Almak ister misin? Başka neyim var? Bu var. Evet diyelim.
Ne yaptın sen şimdi? Ne? Arkadaşlar bedava. Bir dakika canlı yayın. Canlı yayın yapıyorum. <laughs> Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Teşekkürler Meryem. Meryem çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu videonun kahramanısın arkadaşlar. Meryem'im kesinlikle arkadaş edin. Bu videonun kahramanısın Meryem. Bu videonun kahramanısın. Dans et. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Meryem'le videomu bitirmek istiyorum. Evet, canlı yayın, canlı yayın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Meryem'in, <laughs> yani Meryem, bilmiyorum ne diyeceğimi. Şaşırdım, ne diyeceğimi şaşırdım. Ben bu ne olduğunu bilmiyorum ben bu arada arkadaşlar. Hemen. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz bu kadardı. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bye bye arkadaşlar. Bye bye. Canlı yayın. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Meryem de çok mutlu oldu. Hemen ona bir şey hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Meryem gerçekten bize çok güzel bir şey yaptı şu an. Yani videonun kahramanı. Video kahramanımıza bir voxel tavuk hediye edeceğim.
Canım Meryem, teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. Numaran kaç? Meryem. İsmini de Meryem koyuyorum hemen arkadaşlar. Şöyle. Meryem değil mi? Bir dakika, ismini kontrol edeyim kızın. Kızın şimdi rezil olmayalım. Meryem. Meryem. Evet, Meryem. Hemen şuradan yapıyoruz arkadaşlar ismini. Meryem. Meryem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere önünüzde ismini Meryem koydum. Meryem, gerçekten çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum ve videoma katıldığın için çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyoruz. Meryem'le de arkadaş olmayı unutmayın. Bay bay. Hoşçakalın.